Kıskanmıyorsun değil mi?
Mutluluktan ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. İkinizin de gözü birbirinizden başkasını görmüyor.
Ona baktıkça büyüleniyorum. Sevdiğim kadının izi var her parçasında. Onun kadar güzel, onun kadar tatlı, akıllı. Hala canım acıyor.
Allah Allah.
Bir öpücük daha alsam.
Sen mi yaptın?
Dün gece gelirsin diye.
Beni mi düşündün yine?
Hayır.
Düşünmedin yani.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.